Cennet alan sana kurban olsun yavrum. Gözümün elifi, yüreğimin köşkeri. Anan karı çocuk değerimi bilir. Her yılın bir tane, her yılın bir tane. Altıyı geçti. Aha yedinciye durdu maşallah. Koca gözlü Allah, anan karıya yedinciyi verirken bizim gelinden bir taneciyi esirger oldu.
Rabbime ilenme cennet hala, tövbe de. Gün gelir senin de torunun olur. Alırsın kucağında pışpışlarsın.
Ah, nerede Ümmü kızım, nerede? Alim gerdiğe gireli aylar oldu. Ah, ah.
Neyin var yavru? Anam kadın mı yine? Laf mı dokundurdu sana? Üzme canını. Şunun şurasında evleneli ne oldu? Dört ay. Elbet koca Allah bize de bir yavru verir.
Çocuğum olsun istemez miyim ben de? İstemez miyim Ali? Ben de öbür kadınlar gibi ana olmak istemez miyim?
Ah. Ah.
Nen var ana? Hasta mısın?
Ah. Bildiğim mi var hay gelin? Bak o tohum saçar tarlaya. Bir de bakan yeşile durmuş, fışkırmış. Ya senin tarla, ya senin tohum gelin. Bir yıl derim, neredeyse bir yıl olacak evleneli.
Mevlam büyük ana.
Mevla'nın işi çok gelin, aklını başına devşir. Ben döl isterim senden. Dallı sülalesinin dal verdiğini görmezsem gözlerim açık gider. Oğlana iyi sokul, candan sokul. Tohumumuzun yeşerip yettiğini görmeliyim. Aha şu tarlalar gibi. Hadi, burada da olur işler. Hemen sarıl eline, hadi, hadi.
Ne oldu yavru? Ne oldu gene?
Anan döl istiyor benden. Oğlan iki tarlayı birden eksin diyor. Tarlanın bereketi diyor.
Kolay gele ana. Ne istiyorsun?
Hem görürsün hem ne sorarsın Ali. Döl gelir umuduyla beşik yapıyorum işte. O umutla iki ipli salıngaçlar yapıyorum. Allah'ım da biliyor bunu, hanım gelinim de. Uyusun da büyüsün nenni, oğlumun oğlu büyüsün nenni, dölsüzlere döl indir nenni, düşmanlarım çatlasın nenni.
Cinci ağa geliyor, toplanın.
Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi yessir ve la tuassir. Rabbi temin bil hayr.
Ya Allah!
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 Ya Allah!